Evet, güzel bir Şubat günü. Hava biraz soğuk ama güzel güneş var. Ufak tefek çalışıyoruz. Tabii ki buna soğuk diyoruz biz de üzülüyoruz, bu doğudaki depremde e, nice insanlar var. Diğer yerlerde e, soğukla mücadele eden, eden nice insanlar var. İzmir'de şükür biz bunları yaşamıyoruz. O yüzden de e, şanslıyız. İşte atölyemizde çalışıyoruz. <laughs> Kendimize iş buluyoruz. İş yapıyoruz. Kış gelecek tabii ki. Kış olacak. Ee, biz hani bir laf var. Yeter ki gönüllerimize kış gelmesin. Gönüllerimizde yaşayalım o yazı. Ee, bunu nasıl buluyoruz? Etrafımıza baktığımızda kötüleri değil güzelleri görüyoruz. Güzel olanı. İşte yaratılmışları görüyoruz. Bir de insan eğer bunlara ilave ediyorsa, edebilirse yaratılana güzel bir çevre görüyoruz. Ama ee, iyi insanlarla eğer ki birlikte geçirmek istiyorsak, inanın e, bunu kendimiz yaratıyoruz. Siz iyiyseniz etrafınız iyilerle çevriliyor. E, o yüzden e, bakış açımız sevgiyle olsun. Sevgiyle bakalım. Karşımızdakinin derdi bizim derdimiz olursa, onun sevgisi bizim sevgisimizle çakışırsa e, her şey güzel oluyor. Yani soğumasın gönüllerimiz, soğumasın kalplerimiz. Sıcak olsun. <laughs> Ay öyle yaşayalım ya. Öyle yaşayalım inanın. Kalplerimizde o baharı yaşatalım. Kalplerimizde o sıcaklığı, o sevgiyi yaşatalım. Sevgiyle kalın. Sevgiyle olun. Sevdiklerinizle birlikte. Hoşça kalın.